Blow my mind with
Selam millet, ben Samet. Bugün sizinle Minecraft videosu ile birlikteyim. Hepiniz de videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, yani challenge'ımızsa elle oynama challenge. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Evet, şimdi elle oynama challenge, bakalım ne yapabileceğiz. Evet, bakalım <laughs> yapabileceğiz mi? Bu arada denemelerimizi de koyacağım yani, kazanamazsak onları da koyacağım sessiz olarak, bakarsınız kaç deneme yaptı diye. Ama yani yapacağımı düşünüyorum ya. Yani insanlara burada güzel direkt atılıyor. Evet, birinci killimizi de aldık adamdan. Evet, havada bir olta. Bakalım setimiz iyi olursa alırız yani. Çok da zor bir harita değil. Bakalım. Chest plate'imizi alalım buradan. Bizi dövmesinler ya. Bu arada olta kitini seçmemin sebebi hem yemek için hem de yani önemli ya. Olta çıkmayınca burada bir şey yapamayız. Sandığa bakalım. 5 kişi kalmış oyunda. Oyun bitti sanırım artık. <laughs> Bakalım adamları burada en çok kullanılan taktik ateş topu taktiği. İnşallah onu bize karşı kullanmazlar. Yani adamın üstüne bir koşuyorsun. Ateş topunun altına koyuyor, aşağı diyorsun, sinir oluyorsun. Burada kılıç geldi ama bunu kullanmayacağız. Atacağız aşağı. Atalım aşağı buradan. Bakalım alabileceğiz mi? Bu arada neden R9'da kullanıyorum oltayı arkadaşlar? Hızlıca spam atabilmek için, o yüzden. Yoksa böylesine 2'ye kullanıyorum. Evet, adam geliyor. Çok da güzel geliyor. Evet, adamı aldık aşağı. Sanırım ortaya toplayan buydu. Yani çok da zor olmayacak o zaman bu elimiz. Oha ya, bir elden çıkartacağım lan. Gerçekten seviniyorum ha. Bir elden çıkartırsak 2-3 part gireceğim. Vallahi bu böyle kolay olmasın. Evet, bir kanserimiz daha. Ben bunu ele nasıl keseceğim ya? Love falan yaparım, keserim. Evet, kör olduk. Bakalım bu ortada artık takılacağım ya. Setimiz de full güzel. Bu arada elle oynama challenge kendim yapıyorum. Çünkü baltayla falan oynamak kolay ya. Çünkü yeni hitlerle balta falan kolay yani. Boş boş insanlar kandırmaya gerek yok. Yani kılıçsız oynama challenge yazıyorlar. Baltayla oynuyor. Yani ne farkı oldu artık. Balta zaten güzel vuruyor. Bu adam da yukarıda kanserlik yapacak. Gerçekten sonunda ne yapacağız bilmiyorum. Ben hızlandırırım eğer çok kanserlik yaparsa. Evet, arkamızdan adam geliyor. Görmüyoruz biz onu. Biz böyle bir duralım AFK. Sanırım bir şey yazıyoruz. Evet, orada da bir adam var. Bu adam gelsin. Adam da güzel oynuyor sanırım. Evet, Londra'nın sahibiymiş. Adam düştü mü? Sanırım. Hayır, düşmemiş. Başka adam öldürdü onu. Güzel ya, ikili fight. Bakalım kim alacak. Oo, bizim öldüremediğimiz adam. Biz bu ortadaki adamdan tırsıyorum, yoksa giderim ya diğerine. Hadi kardeşim gel gel. Elsiz elleyim gel. Bu kardeş iyi oynuyor. Bunu bir öldürmeliyiz bu arkadaşı. O, evet, iki kişi kaldık. Düşmeyelim ya. Düşmeyelim, düşmeyelim. Hay. Evet, tamam. Bu part bu haritada şey değil ya. Alabileceğimiz bir el değil ama önce deneyelim. Deneme olarak atarız video. Adam da düştü aşağı. Alabilir miyiz adamı? Evet, aldık. Güzel bir ok attık adama. Yemeğimiz falan var. Bu adamı alır mıyız? Bu adamı alır mıyız? Bu adamı alır mıyız? Evet, aldık. Tamam. Güzel ya, ben elle oynarım artık. Burada setli adamlar var. Bizim setimiz kötü.
Alır mıyız adamı? Diyaseti alır mıyız? Aldık. Arkadan adam geliyor mu? Bir bakalım Efe. Tamam, yok. Bu arada benim kısa yol tuşlarım biraz farklı, o yüzden F, R falan <laughs> diyorum. O yüzden öyle kullanıyorum. Burada bir MVP var. Biz buna karışmayalım isterseniz. Kardeşim karışmayacağız dedik. Evet, geldiler. Aga setimi gören de zaten bana dalıyor ya. Zombi öldürdü beni. Tamam arkadaşlar, 3. denemeyle birlikteyiz. Bakalım ya alabilecek miyiz? Yani kolay biz diyoruz diyoruz da adamları alamıyoruz. Bir şanslı el gelse de. Bu arada şeyde geçen videomuzda da şey koymuştum. Böyle bir yer koymuştum. Elle bir oyunda kazanıyordum orada. Onu koymamıştım. Zaman bir videomuzda. <laughs> O videoyu da daha izlemediyseniz gidip izlersiniz. Gerçekten ayıp etmeyin. Gidin izleyin o videoyu da. Çok güzel bir videoydu. Güzel edit falan etmiştim. Bu arada yani video edit ne kadar zaman harcıyorsun diyenler olmuş. Önümüze bakmıyoruz. Adam gelecek. Ne kadar zaman harcıyorsun diyenler olmuş. Bir 5-6 saat harcıyorum yani. Emek var yani videoda. Oynaması var, editi var, render'ı var, YouTube'a atması var. Yani çok var. Etiketlerini falan yazması var. Biraz oturuyoruz videoda ama önemli değil yani. Siz beğenince çok da önemi olmuyor zamanların. Aga bu haritada da böyle konuşa konuşa oynanmıyor ya. Cepimizi yiyelim. Arada da bir kasıyor video olduğu için. Dönelim arkaya, bir adamı atalım böyle. Aga olta spamde tamam attık. Güzel. 2 kişi kaldı ve 10 da aldık. Sanırım kazandık oyunu. Yo, ortada bir adam varmış. Oha, adam aşağı düşerken hub mu çekti, bana mı öyle geldi? Bir dakika. Evet, hub çekmiş. Oha ya. Aga bu adam iyi oynuyor ya. Bekle, biraz kaçmalıyız bu adama karşı. Adam okluyor. Kardeşim kılıcım yok. Kılıçsızım. Tamam, adam düştü mü? Tamam. Bu eli kazandık sanırım. Evet, kazandık. Tamam arkadaşlar, bu eli çıkardık. Çok güzel oldu. Hadi isterseniz bir son partimize geçelim. Bu arada arkadaşlar son part dedim de video kısa oluyor ya. Biraz uzun çekelim. Çünkü 5-6 dakika çekiyorum son iki videoda. Bir 10 dakikayı görmek istiyorum gerçekten. Bir güzel video olsun, uzun video olsun. Renderi biraz renderi ve editi biraz zaman alacak ama olsun ya. Değer size. Tamam, buradan bir alev topuyla uçalım. Yine elle oynayacağız elbette ki yani. Başka yolumuz yok. Aga ben videoda mı elle oynasam ya? Gerçekten düşünmedi değilim. Evet, bu adamı alalım. Tamam, adam düştü mü? Düştü mü? Evet, adam lagdan uçtu. Arkamıza adam gelebilir mi? Gelebilir, geldi zaten. <laughs> Aşağı düştü. Aga nazarımıza bak ya. Adamı buradan Ender Pearl'le atalım. Tamam, uçtu adam zaten. Burada da güzel adamcıklar var. Bunları da alalım. Tamam, uçtu aşağı zaten. <laughs> Tamam bakalım, o güzel Ender Pearl falan işimize yarar. Evet, orada bir adam var, MVP gelecek sanırım buraya. Evet, bunu burada bir darlayan adam var. Darlama lan adamı. Gel. Kardeşimiz gelelim, atarsa Ender Pearl atarız. Evet, sıkıştık. Tamam, attık mı adamı? Tamam, attık bunu da. Oha, kazandık mı? Bu elde mi kazandık? Oha. Bundan sonraki elde kazanırsam 3 part elle oynayıp atacağım. Hadi geçelim. Bakalım bu son partı da inşallah elle kazanalım. Bu ama elle kazanabileceğimiz bir harita değil ya. Boşluğu falan az. Adamlar burada bizi yerler. Bu sandığa bakalım. Bakalım bu sandığımıza.
Bakalım bu sandığımıza, bakalım bu sandığımıza, bu sandıktan bakalım ne çıktı. Bir adam geldi sanırım. Bir arkama bakalım. Hayır, gelmemiş. Sesi iyi duymamışım. Minecraft'ta ses kasan da ne bileyim ya. Adam Ender Pearl attı. Güzel kardeşim, aklına hayranım. 0 kill'imiz var daha. Bir 2-3 kill de alırsak sevineceğim ya. Gel. Kardeşimiz ortaya alsın. Biz de bir set falan bakalım ya. Falan alalım buradan. O güzel Ender Pearl. Hızlı basalım. Adamlar güzel strafe yesinler. Evet, burada bir adamcık var. Ender Pearl'ümüzü harcamadan ona gidebilir miyiz? Gidersek çok iyi olur. Oha, arkadan adam geldi. O yüzden gitmeliyiz buraya. Adamı buradan alabilir miyiz? Alamayız sanırım. Aga almayalım. Gapple diyelim. İsterim. Aa, adam alabilir miyiz? Tamam, aldık. Bu adamı alabilir miyiz? Oha, aldık. Adamı geri yolladık. Oha, arkamıza bir bakalım. Adamı geri yolladık ya. Geldiği yere geri yolladık adamı. Bekle gel, gidelim onu alalım ya. Ender Pearl'ümüz var mı? Yok. Tehlikeye atmaya değer mi? Değmez. O yüzden geri dönelim. Bir caps lock'umuzu kapatalım buradan. Adam geliyor. Bekle biraz burada duralım. Gelsin adam. Tamam, geldi. Tamam, adam da cesaret cesareti geliyor ve evet, laga girdi, alacak sanırım bizi. Evet, öldü kendisi. <laughs> Güzel, bir kişi daha kaldı. Bu bir kişiyi de alabilirsek eğer 3 kill'li yeni bir oyun alacağız inşallah. Bakalım setimiz ne bizim? Bir F'den bakalım. Bu ne set aga ya? Chestplate gördüm orada demir. Bakalım doğru mu görmüşüm? Hayır. Ortadan bakalım chestplate alabilir miyiz? Evet. Şimdi kardeşim gel. Neredesin sen? İnşallah adamda olursun. Seni de güzelce alırız. 74 blok ve adasında sanırım. Çok da önemli değil. Zaten şey yapıp alırız onu. Sınır gelince alırız. Yani çok da kasmaya gerek yok. Bu arada yay kullanayım ya. Kullanayım yani. Elle oynuyoruz. Yay kullanmayacağız demedik yani. Bakalım bu adam kanser edip öldüreceğiz. Adam biraz sövecek oyun sonlarında. Hadi isterseniz buradan lobimize geçelim. <laughs> Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
You can't keep running, running, running.